Akın abi. <laughs> Allah, onun elması yaktık la. Artı 4'ü takacaktı o. Tubul'un yeni bir bölümüne hoş geldiniz dostlarım. Yine bomba bölümle sizlerleyiz.
Hadi başlasın.
Canım Duom'dan bana bir küçük bir sürpriz var. Buradaki yanga takılmayın. Sürpriz burada, hop. <laughs> Kuşağımız oldu. Hayırlı uğurlu olsun kuşağımız. Buna bir tabi çıtır emdiriliş yapılıp adam ederiz, bir şeyler yaparız buna. Duomuzu tabi hep biz duomuza çalışmayız. O biraz da o bize çalışmış. Burada bize bu kuşak yapmış. Çok güzel ve tatlı. Yakışıklıyız. O da nesi? O da nesi değil mi? Burada bayağı bir kor var arkadaşlar. Yankımız çok az. 13 M yankı var. Ben bunları Ender'de getireceğim. Yani herhalde sanırım burası full Ender dolar. Rahatlıkla hepsi Ender dolar diye düşünüyorum. Bakalım ne yapacağız. Dostlar neredeyse bir saat oldu. Bir saattir Ender'e gidiyoruz. 850 tane kor attık. Şöyle göstereyim: elmas, yakut, yeşim, safir, grena ve onyx. Safir, elmas ve yakut en iyi gidenleriydi. Sırayla gideceğiz. İnşallah güzel antika alırız. Şöyle bir de birle başlayalım keyifli bir şekilde. Bir de birle başladık. 2'de 2 çok tatlı olur. 2'de 1. 3'te 1. Hemen bozdu. 4'te 2. %50 ile gidiyoruz. 5'te 3 güzeldir. 6'da 4 çok çok iyidir. 7'de 4 meh. 8'de 5 güzel. 9'da 5. 10'da 6 güzeldir efendim. 11'de 7 gayet iyi. 12'de 7. Elmasın durumu güzel. Yakut'a 1'de 1 ile başlayalım. 1'de 1 ile başladık efendim. 2'de 2 çok iyi. 3'te 1, pardon 3'te 2 özür dilerim. 3'te 2 miydi? Kaçtı? 4'te 2 mi oldu? 4'te 2 herhalde. 5'te 3 efendim. 6'da 3. 7'de 3. Bozma lütfen Yakut. 8'de 4. Yani yarı yarıya bile kötü değil. 9'da 4. 10'da 5. 11'de 5. 12'de 5 ve 13'te sanırım 6. Tam emin değilim Yakut'u. Ama çok kötü değil. Çok iyi de değil, çok kötü değil. Yeşim 1'de 1 diyor. 2'de 2 diyor. 3'te 2 diyor. 4'te 3 diyor. 5'te 4 diyor. Yeşim güzel geçiyor efendim. Safir 1'de 0, 2'de 1, 3'te 2, 4'te 2, 5'te 2, 6'da 2, 7'de 2, eşeğin pardon 8'de 3, 9'da 4, 10'da 5, bir anda durumu toparlıyor. 11'de 5 efendim. Grena'ya devam ediyoruz. 1'de 1, 2'de 2, 3'te 2. Şakadan sonra bir gülme geldi arkadaşlar. Biraz güldük yani. Devam ediyoruz efendim Grena'da. Grenada çok çok önemli biliyorsunuz. Kaçta kaç olduğunu unuttum Grena'nın. Birazcık yanıyor şu an. Bir tane daha geçti. Bir tane daha alabilir miyiz Grena'dan? Alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Başını alıyoruz. 10x. 10x de tabii önemli. Sonuçta set bonusu almak için ihtiyaç duyduğumuz bir simya. 4'te 3 ile gidiyor. 5'te 4 efendim çok güzel.
6'da 5 efendim çok iyi. 7'de 5. 8'de 5. 9'da 5 ve 10'da 5'te 10x'te kendini hemen bozuyor. Şerefsiz dallama. Kalanımız yok herhalde. Bir bakalım antika durumumuza. Antika burada bir tane varmış. Burada hiç yokmuş. Güzel yakut gelmiş. Yeşim meh. Safir meh. En çok elmasla yakut gelmiş arkadaşlar. Şanslıyız. Şimdi herhalde yukarı gideceğiz. Akın abiden de kalan antikaları, efsoları vesaireleri aldım dostlarım. Yani şöyle bakalım, inşallah güzel gider. Bir şeyler üretiriz. Güzel missiler, 6'da 6 missiler görürüz. Biliyorsunuz bizim şu an ne eksiğimiz var? Safir, elmas ve 10x eksiğimiz var. Diğerlerinden de 6'da 6 gelirse ayarlarsa aramızda halledeceğiz. Şöyle 1'de 1 ile başlamayı severim. 1'de 1 çok güzel. Severim biliyorsunuz. 2'de 2 daha da çok severim. 3'te 3'e bayılırım diyecektim. Gelmedi. 4'te 3'e de çok severim. 5'te 3 geldi dostlarım. Ne güzel gelmiş. Çift 5 büyü saf. Ama efso. Yakutumuza geçiyoruz. Yakutumuz hadi bakalım. 1'de 1 diyelim lütfen. 1'de 1 dedik efendim, yakışır. 2'de 2'de çok ağzıma bak nasıl yakışır. 2'de 2. Yok, 2'de 1 oldu. 3'te 1'i hiç sevmem. Aynen öyle. 3'te 2. <laughs> Yine STR çift 4 ya. <laughs> Bu da takılır yani mesela. Missi olsa ikisi de takılır arkadaşlar. Elimin de ayarı yok. Yeşime geçiyoruz efendim. Yeşim de umutsuz vaka gibi. 1'de 1 yine de. 2'de 1. 3'te 1 evet. Yeşim umutsuz vaka diye ben kendim şom ağzımı ben açtım. Benim hatam. Benim hatam. Safir umutlu vaka. 1'de 0. 2'de 0. 3'te 0. Atmadım mı la Yakut'u? Aa, nasıl yanar ya? Ya nasıl yanar abi? 4 kere arka arkaya yandı ya. Ya nasıl yandı? Tam Safir 4 kere yandı diye attım. Bak şimdi geçecekmiş. 5. de geçti. La vallahi moralim bozuldu. Bu daha geçti. Ya az önce geçeydin ya. Grene ne yapıyor? 1'de 0. 2'de 1. 3'te 2. Ya he, iyi geçti hepsi de. Ya Yakut ya. Vallahi tadımı kaçırdın Yakut ya. Onyx. Lan Yakut ya. Onyx de iyi geçti aslında. Neyse halledeceğiz. Hadi bakalım elmasımıza. Elmasın buradaki etmez. Missi lazım. Bir misli görelim efendim. Missiye de 1'de 1 diyelim. Hop. 1'de 1. Bir de 2'de 2 diyelim. 2 elmas lazım. Hem Akın abime lazım hem bana lazım. 2'de 2 çok güzel. Hallettik inşallah. Yakut maalesef buruk kaldı. Çok özür diliyorum. Yakut'ta misli heyecanını yaşayamadık. Yeşim'den de özür diliyorum. Safir'de görelim inşallah. Bakalım. 3'te 3 der miyiz? Diyemedik. 3'te 2 dedik. Güzel gelmiş. Hadi oğlum 3'te 4'te 2 diyelim en azından. Heh, tamam bu da geçti. Yok iyi geçiyor maş. Allah şom ağzım iyi geçiyor dedim. Ah dilim ah. Ah dilim ah. Ah dilim ah. Ah dilim ah. Ah halim ah. Ah o dilini. Neyse 10x'e bakalım efendim.
İşte benim hatam. Benim eşekliğim. Oh! Lan ona baktık, o güzel. Şimdi elmaslarımıza bakalım. Hop. Duvar. Hop. Bu iyi. Bu iyi, bu iyi. Bu iyi. Bu iyi. Bunu ben takarım. Bunu takarız. Bu takılır. Maalesef bu yok. Bu yok. Bunu ne isterim? Bu aslında çok önemli değil ama 6'da 6 isterim. Bu takılır. Bu takılır. Bunu da takarız. Tamam, bu da güzel. Granada yok efendim, özür diliyorum. 10x var. Blok, kritik, yansıtma. Takılır. Takılır. Yok arada delici lazım falan diyorlar da biz yok araya gidene kadar bunu da şey yaparız. Miko yaparız diye umuyorum. Takılır. Efendim takılır. Efendim takılır. 3 tane takılacak simya çıkarttık. Elmasımız eksikti. Safirimiz eksikti. 10x'imiz eksikti. Benim set bitti şu an. Bize bir tane şurada zırtapoz bir elmas vardı. Şu da zırtapoz zaten. Şunu parlak yapayım da bunu da Akın abimin gönlünü alalım. Bunu biz takacağız ya. Şurada da Akın abimin gönlünü alayım. Başarısızdı dedi. Artı 4 bastık ya, ondan mı yandı acaba? 6'da 6 olman lazım. Akın abi. <laughs> Allah, onun elması yaktık la. Artı 4'ü takacaktı o. Şimdi arkadaşlar Yakut'u biz Akın abiyle dice attıydık. Ben yukarı attığım için, ben şimdi yüksek attığım için Yakut'u ben seçmiştim. Şimdi Akın abi elması seçti. Şimdi elmas Akın abiye gidecek. Şimdi biz tekrardan dice atacağız. Şimdi sonra yine ben simya seçeceğim. Anladınız mı sistemi? Yani ufak ufak ikimiz de diziyoruz setleri yani. Akın abimle kuralları çektik arkadaşlar. Kuralları çektik. Akın abimin elmas ve 10x ona gidiyor. Yeşim ve safir bizde kalıyor. Yani 10x ile elmas gitti. Ama şöyle bir iyi bir şey var. Elimizde 10x'in duvarı var. Elmasın duvarı var. Ben parlak gideriz yarın bir gün. Parlak takarım diyor. Bir de bak ya bizim şu yeşim var. Bu da bir dursun bana. Buna da bir akıl düşüneceğiz. Bir durum raporu verelim size. Şu an 5. gündeyiz. 5. günün içindeyiz. Ve 81 olmuş çarımız. 23 para var. Çok mama yok çünkü kırmızı slota geldik. Komutan kesiyoruz dostlarım. Yani Akın abim 83 olmuş bu arada. Beni çünkü çok attı oyun. Level'da geri kaldık biraz. Ama yapacak bir şey yok. 81'de çok kötü değil. Burada kırmızı odalarda kasıyoruz. İstiridye'miz 9 olmuş. Kutsamamız 11 olmuş. Böyle çok bir şey kasmıyor açıkçası. Ama yine burada 30-35 hem yank çıkar. Çırak sandığını hep unutuyorum ha. 80 olduk ya. Şurada bu sandık var. Buradan herhalde bu güzel kor mu veriyordu acaba? Dükkanda para varmıştır, onu alırız. Efsun falan verdi. Eldivenimizi ballandı. Bu 80 mi kor veriyor? Bu da veriyor. Buradan birazcık kor geldi. <laughs> Kor zaten severim. Simyaya devam. Akın abim canım doğum burada. Bizde bir Efso vardı. Grenaları artık simyacım. Hani artık şunu bir hallet, anladın mı? Lazım yani.
Simyacım yani gerçekten ayıp ediyorum, bu Grena'ya niye böyle yapıyorsun ya? Akın abicim yandı. Bu Grena'yı Akın abi denesin ya. Valla bu Grena'yı biz geçiremiyoruz arkadaşlar. Grena'da çarın şansı yok. Dostlarım kime geldik buradan, bu taştan kime gelinir biliyorsunuz. Barones'e geldik. Barones keseceğiz. 90 level dostum Twitch'ten bana yazdı. Alim dedi bir Barones'e bakalım dedi. Ben dedim ki kankam belki bir titan patlatır dedim bana dedim. Yani bir titan patlarız dedim. Barones'e geldik, bir bakalım keselim. Biz tabi öleceğiz yüksek ihtimal ama 90 level Sura keser diye düşünüyorum. Dostlar bağlandı. Giremedik ya. Vallahi billahi. Grupla girdiğince bizi de direkt içeri atması lazımdı. Bizi böyle bir şey diyor. Giremiyoruz. Vay lan. Anahtarı bana yaptık şimdi. Gireceğiz inşallah beyler. Yuvaya giriş. Baba niye olmuyor? Benim çar bağlandı arkadaşlar. Var o oyunu. Nasıl ha? Ekibi kurduk arkadaşlar. Görevleri tam yapamamışız. Benim hatam olmuş. Görevi şimdi yaptık. Doğrula diyoruz. Ekibimizle Barones'e giriyoruz. Barones'te inşallah bir titan alırsak o titanı ben çok güzel efsunlarım arkadaşlar. Şimdi bunlar kardeşlerimin yanıma gelmesini bekliyorum. Kritik deliciyi basalım. Şu elementel koruma dalgasını basalım. Efendime söyleyeyim şurada Ankam'ı çağırayım. Kırmızı Anka kuşunu. Takao vardı, Kinamiya Takao. Buradan savunmayla saldırıyı basalım. Ben mi çekeyim? Sura gitsin. Sura gitti, getir boss'umuzu. Dur Sura şimdi boss'u getirsin arkadaşlar. Böyle dalacağız mı orada hapara kütere? Getirmeyeceğiz mi? Buraya getirirler arkadaşlar. Bunun adabı vardır yani. Adabı vardır. Dalıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Abo! Dur özüt kapalı. Bir an pardon bağırdım arkadaşlar. Özüt kapalı. Altın böcek 4 düştü. Burada kesimini yapalım baronun. Burada tabi rüzgar gerekiyor arkadaşlar. Çarımızın rüzgarı 0. Lan keşke yeşimi taksaydım. Simyamı basalım. Yeşimi tek keşke taksaydık. Yeşimin süresi gitmesin diye takmıyordum. Şimdi yeşimin takımını gerçekleştirdim. 2K vuruyorum. Siz diyelim. Öldük. Burada ölümümüz gerçekleşti. Keseriz inşallah. Baronu kestik. Bu örümcekleri de biliyorsunuz arkadaşlar. Erkeğe ufak olur, dişisi büyük olur ya. Burada da barones de aynı şekilde. Barones'e de hasarımız bu şekilde şu anlık. Daha ama yumurtaları kesiyoruz. Bütün yumurtaları kesince hem yüksek vuracağız hem de şey yap. O da bize vuruyor ama. Rüzgar yok ya. Biz bunu keseriz ama şu sura dayanıklı. Galiba kestik. Eldiven taksak mı acaba? Dur bakayım bizim arkadaş eldiven takıyor mu? Ben takayım belki vururum. Aha ne attı? Titan kalkanı var mı? Zehir, bilet, bilet, bilet falan. Bir şey atmadı. Titan zaten. Herhalde artık yeter. Artık herhalde yeter diye düşünüyorum. 800 kor aldım arkadaşlar. Yani umarım artık yeter. Hani burada altyapılarımız var. Yakutumuzdan var. Grenamız var. 10x'imiz var. 10x'in hatta üstlerden var falan filan var. Umarım yeter diye düşünüyoruz. Bir 800'lü. Ben bunları halledip Ender katmanında geleyim. Geldik, Ender katmanındayız yine. Vallahi bir herhalde yarım saat 40 dakika sürdü. Bayağı sürüyor arkadaşlar. Az da Ender çıktı gibi geldi. Tam anlamadım. Tabii ki antika şansımız daha önemli. Her zamanki gibi bir de birle başlamayı çok severim.
1'de 1. 1'de 1 ile başlamanın tadı benim için ayrı. 2'de 2'ni ayrı severim. 3'te 3'e bayılırım. 4'te 3'ü de severim yine. 5'te 4'e kurban olurum. 6'da 5 biraz kötü. Pardon 6'da 4. 7'de 4 oldu. 8'de 4'e düşmedi. 8'de 5. Hadi bakalım Yakut'tan da aynı performansı bekliyoruz. 1'de 1 diyelim. 2'de 1 diyelim. 2'de 1. 3'te 2 diyelim. 3'te 1. 4'te 1. 5'te 2. 6'da 3. Fena değil. Yeşimimiz bol çıkmış. Bakalım yeşimimiz 1'de 1 ile 2'de 0 ile başladı. Özür dilerim. 3'te 1 ile başladı. 4'te 2 yeşim durumunu düzeltiyor. 5'te 3 olmuyor. 6'da 2 oluyor. 7'de 3 oluyor. 8'de 4 oluyor. 9'da 5 oluyor. 10'da 6 oluyor ve 11'de 7 oluyor. Yeşim bir anda döndü. Yeşim döndü. Safir'i saymıyorum. Safir'i saymıyorum. Safir'i hızlı atıyorum bak. Safir. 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 Safir'i sayalım baba. Safir de önemli bir simyamız. Safir bizim için çok kıymetlidir. Güzel safirimiz diyoruz. Geçiyor o da. Grene gerçekten kıymetli. 1'de 1. 2'de 2. 3'te 2. 4'te bak Grene. Grene bozma. 5'te 3. Bak 6'da 3 demeyelim. 7'de 3 hiç demeyelim. 8'de 4 mü? 9'da 5 mi ne? Tam hesaplayamadım. 10x çok da önemli değil. 10x önemli. Benim 10x'im eksik. 10x'im eksik oyunum. Hadi güzel oyunum benim. 10x'imiz bizim eksik. Hadi bakalım nasıl yapıyorsun burayı? 10x'imizin hepsi yanacak mı? Fıtırımın. Hepsi yanıyor. Tamam çok güzel. Hepsi yanıyor mu hepsi? Bir tane geçti. Evet teşekkür ederim 10x. Nasıl geçtin ya bir tane? <laughs> 10x az geçti. Grana böyle geçmiş. Yeşim bol geçmiş. Antikaların hangisini satmam mantıklı? Yeşimi, şimdi Yeşimi Akın abim de taktı. Ben de taktığım için arkadaşlar Yeşimlerin antikası hızlı gider. Bunları satıp eksik kalan yerlerimiz olursa diye takviye yaparız diye düşündüm. O yüzden Yeşim dışındakilerin hepsini atmaya karar verdim. Elmasımızdan başlıyoruz. Elmasımızın potansiyeli düşük ama var. 1'de 1 ile başlarsa var. 1'de 1 ile başlamadı. 2'de 1 kesin olması lazım. 2'de 1 de olmadı. 3'te 1 de olmadı. Elmasın anasına sövelim değil mi? Elmas çok yüzümüze tükürdü. Safir yandı. Yakut atayım. Geçti. Hadi oğlum Yakut. Bir tane daha ver. Oo, Yakut. Yakut güzelsin oğlum. Aferin oğluma. Safir verdi bir tane. Grena önemli abi. Grena önemli lütfen. Artık bir misli Grena görelim ya. Grena'dan sıkıldık abi. 10x ne yapıyor? 10x'te 2'de 2 yapıyor arkadaşlar. Ne durumdayız? Yeşimler satılacak. Kötü değil. Kötü değil. Özellikle tabii ki Yakut burada kendini gösterdi. Duvar gelmiş. Safir var. Bir adet Grena'mız var. 10x var. Hadi 10x atayım bir kendimi mis havuzuna sokayım. İlk missimiz geldi abi. İlk missimiz geldi. Grena. Hadi abi Grena. Missi Grena lazım. Arkadaşlar Grena'dan ne çektik ya? Yakut. Asıl Yakut lazım beyler. Grena'yı yakmalık attım. Missi görelim lütfen. Missi gördük güzel. Şimdi burada Efso'ya Yakut'un kalması çok iyi oldu arkadaşlar. Yani Yakut bandı için çok iyi oldu. Elmas bandında göremedik. Bir tek 10x ve Yakut mu ürettik? Tamam Yakut okeyse olur ya. 10x ne?
Blok kritik ok. Tamam taktık. Taktık, 10x gelmiş. Blok kritik ok. Tamam tak. Hiç düş tak. Yo tak tak taktık taktık tak. Allah'ım sen büyüksün. Burada niye iki tane var la? Şu yandaki sağdaki. Dur şuradan bakalım. Kafamız karışmasın. Lan burada ben varım. Benim elim var burada. Burada ben varım lan. Heh tabi arkadaşlar. İki tane simya atarım missiye. İkisi de 6'da 6. Yani yakut işi bende, anladın mı? Yani bu sektöre boşuna bu sektörde değiliz. Ha, onu da söyleyeyim yani. Shadow kardeşim Grena'sını çok övdü arkadaşlar. Grena deniyoruz. Geçerse 4 tane yeşim vereceğim antika. Yanarsa 3 tane vereceğim. İnşallah geçer 4 tane veririz. Artık şu Grena derdinden sıkıldım çünkü. Hadi bakalım. Vallahi Grena çok sıktı arkadaşlar. Tamam yakutlarımız hep 6'da 6 geliyor. Şanslıyız, güzel de. Grena sanırım 7 kere denedim. Sanırım. 7 denedim mi? Denedim. 7 denedim yani. Ayıp ya. Vallahi ayıp ya. Baba kayıtta bir şey varmış arkadaşlar. Kaydı kapattım. Vallahi billahi bir antika aldım. Bak hatta şöyle göstereyim. Antikaya attım. Efso oldu. Efso'ya attım. Missi oldu. Absorbe lazım. Hah tamam. O kadar bekletmeye 6'da 6 gelmesi lazımdı. Tamam bu çok güzel oldu. Safir de hazır. Akın abim şimdi Safir hazır. Akın abim Yakut hazır. Pardon Grena hazır. Bitti herhalde. Onun set bitti. Benim de Onyx de hazır. Şimdi ne kaldı? Benim elmasla benim safir kaldı, halledilir. Efsunlu çelik aldım 2800'e. Bunu diyorum ki defansı yüksek. Büyümüyü de var ya. Cadı madı bilmem ne bir şeyler kesersek. Planım şu an cadı kesmek Akın abimle. O yüzden bunu aldım arkadaşlar. Evet. Heh, son anda geçti. Bağlı küre tek atmadı mı? Attı lan, güzel. Efsun tek atmadık mı? Aha. 10 şimşek yeter mi? Yetmez. Yanları çok kötü. Bununla biraz oynayalım. Bu itemin 8 Efsun'da halledileceğini düşünüyorum dostlarım. İnşallah. Şöyle bakalım. Hop. Yok, halledilmedi. Hop'u da bir bırakayım artık ya. Bir hop başladı bende. Şöyle. 6 şimşek 10 rüzgar. Yetersiz efendim. Elit bir şey çok güzel olur. Buna bir elit bir şey istiyorum. Çok mu istiyorum acaba? Elit. Elit alabilir miyim? 30 STR mesela. 15 ateş, 15 pençe. 15 ateşin geçerliliği var mı efendim bizim için 15 ateşi? Biz ne yapabiliriz bu zırhta? Hiçbir şey. Hiçbir şey. Razo'ya çünkü güzel şey zırh yaparız. Bize şu an buna şimşek lazım. 10 şimşek geliyor. Niye 10 geliyor? 15 lazım. 4 geldi. 15 dedim, 4'e mi düştük? Buna bir 8 daha atalım, olmadı atmayız. Bir 8'li daha. Zırhım yorma lütfen. Olmadı biz bunu Akın abiye emanet ederiz bu zırhı. Akın abi buna bir müdahale yapar. Ama halledelim yani. 15 rüzgar. 15 rüzgar da dünyanın en kötü 15 rüzgar arkadaşlar. 15 rüzgarın yanında hiçbir şey yok, hatırı sayılır. Çok kötü Efsun. 15 ateş, 15 kılıç. Lan bu bir göze güzel geliyor. Bu göze bir güzel geliyor beyler. Ben anlamadım ama ateş ne yapacağız ki bunlar? Razo mu gireceğiz ya? Razo'ya diğer şeytan boynuzuna geçeriz. Allah Allah, buna şimşek lazım ya. Hadi oyunum ya.
Kılıç, bıçak, rüzgar. Lan VS'lik gelsen de olurdu. Rüzgar yerine çift el gelsen olurdu. Son efsun. Gelmiyor. Bunu Akın abiye bir emanet edeyim ben. Akın abimden bir müdahale geldi. 5-6 efsun da getirdi arkadaşlar. 15 şimşek 1000 EP. Gayet güzel. Defansı. Bizim için burada önemli olan defansı. Bu zırhı da satacağız. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim dostlarım. Buraya kadar geldiyseniz şu 30.000 olma yolunda bir abonelik, bir de videoya like attığınız mı çok çok tatlı olur. Hani Ali Kardonuz da motive olur yani. Kendinize dikkat edin. Sağlıcakla kalın.